Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde was ve were üzerine çalışmalar yaparak geçmiş zamana adım atmıştık. Bu video ile birlikte Action Verb grubunun geçmiş zaman versiyonları ile ilgilenmeye başlıyoruz. Yani dün hakkında ya da geçen hafta hakkında kurduğumuz ifadelerimizin içinde artık birer action verb yer almaya başlayacak. İngilizce'deki tüm verb'ler için geçerli olan enteresan bir kuraldan bahsetmiştik. Demiştik ki tüm ama tüm İngilizce verb'lerin üç hali bulunmakta. Biz buna verb bir, verb iki ve verb üç halleri diyoruz. Her bir hal zaman uygulamalarıyla ilgili verb'ün farklı bir versiyonunu bize sağlamakta. Ve geçmiş zaman dediğimizde verb'ün ikinci haliyle ilgilenmeye başlıyoruz. Yani bir diğer deyişle geçmiş zaman demek verb iki demek. Dedik ya tüm ama tüm verb'lerin verb bir, verb iki ve verb üç halleri var. Dolayısıyla tüm verb'leri ifade eden action verb ve non-action verb'ten oluşur İngilizce verb'ler mantığı verb bir içinde geçerli, verb iki içinde geçerli, verb üç içinde geçerli. Yani bir diğer deyişle bu şematik mantığın verb bir versiyonu da var, verb iki versiyonu da var, verb üç versiyonu da var. Biz geçmiş zaman üzerine çalıştığımız için şu anda bu şematik yaklaşımın verb iki versiyonu ile ilgileneceğiz. Tüm İngilizce verb ikiler evet iki gruptan oluşuyor. Bir önceki videomuzda ilgilendiğimiz non-action verb iki grubu ya, yani was ya da were seçenekleri ya da bu videoda artık üzerine çalışmaya başladığımız action verb iki grubu. Action verb iki çok kolay bir formül uygulanarak elde ediliyor arkadaşlar. Verb'ümüzün en yalın, en sade hali olan verb bir halinin sonuna, kuyruğuna bir ed takısı ekliyoruz ve böylelikle verb ikiyi elde etmiş oluyoruz. Yani geçmiş zaman halini elde etmiş oluyoruz. Örneğin work action verb'ümüzün sonuna ed takısını ekleyerek worked haline getiriyoruz. Play action verb'ümüzün sonuna ed ekleyerek played haline getiriyoruz ve verb iki versiyonlarını elde etmiş oluyoruz.
Çok temelde tense üstü, zaman üstü bir yaklaşımla iki grupta oluşan verb'lerin her bir grubunun kendine özgün bir takım kuralları var. Non-action verb grubumuz soru ya da olumsuz hallerini yaratmak konusunda hiç kimseye muhtaç değil. Kendi kendilerine olumsuz hale de dönüşebiliyorlar, soru haline de dönüşebiliyorlar. Bir daha altını çiziyorum. Hangi tense, hangi zaman olduğunun ötesinde bir mantıktan bahsediyorum şu anda. Yani ister geniş zaman olsun, ister geçmiş zaman olsun, hangi zaman olursa olsun. Non-action verb grubu sonuna not ya da kısaca n't eklemesiyle olumsuz hale geliyor ya da her neyse kullandığımız non-action verb onu lafımızın en başına çekerek biraz da sesimizi yükselterek soru haline döndürebiliyoruz. Ama action verb grubundaki yüzlerce binlerce verb'ün hepsi için geçerli olan kural kaide neydi olumsuz ve soru elde etmek için? Mutlaka ve mutlaka yardım almak zorundalar. Kendi başlarına olumsuz ya da soru olamıyorlar. Evet, daha önceki çalışmalarımızda yani genelde olup bitenden bahsederken present tense, geniş zaman üzerine çalışırken bu kuralları uygulamış ve de go ya da goes demiştik, work ya da works demiştik, live ya da lives demiştik ya da don't ya da doesn't'tan yardım alarak olumsuz yapmıştık ya da do ya da does'dan yardım alarak soru yapmıştık. Evet, action verb grubunun çok temeldeki tek başına olumsuz ya da soru haline dönüşemez. Olumsuz yapmak ya da soru yapmak için yardım almak zorundadır action verb'ler kuralına evet geniş zaman dahilindeki uygulamalarımızda e, sadık kalmıştık. O kurala uygun idi tüm öğrendiklerimiz ve yaptığımız tüm çalışmalar. Geldik action verb'lerin verb iki versiyonuna. Öncelikle verb iki versiyonu ile ilgili action verb'lerin iki tane çok önemli kuralımız var, ondan bahsedelim. Birincisi, her cümlemizde, her geçmiş zaman cümlemizde geçmiş zaman uygulamasını sadece bir kere yapmak zorundayız.
Katmerli bir şekilde kazara iki kere geçmiş zaman uygulaması yapmamaya özen göstermek zorundayız. Ve diğer önemli kuralımız da bizim için en keyifli olan kural, tüm şahıslar için her neyse o verb iki versiyonu verb'ümüzün, onu aynı biçimde kullanıyoruz. İster olumlu olsun, ister soru olsun, ister olumsuz olsun. Yani şahıslara göre değişiklik yok. Gayet güzel, bizim için son derece keyifli. Ama bu arada bir de kötü haberim var. Action verb'lerin verb iki hali yani geçmiş zaman versiyonları, evet, sonuna ed ekleyerek, verb birin sonuna ed ekleyerek verb iki elde ediyoruz. Az evvelki örneklerimizde olduğu gibi worked ya da played örneklerinde. Ama bu kurala uyanlara regular verb grubu adını veriyoruz ama bu kurala uymayan bir de yaramaz çocuklar grubumuz var. Onlara da irregulars grubu diyoruz. Ama iyi haber, bunlar azınlıkta. Maalesef beş on tane değil, aşağı yukarı yüz seksen iki yüz tane kadarlar. Ama adı üstünde hiçbir kural tanımıyor bunlar. Kuralsızlar grubu bunlar. Dolayısıyla buradaki adamları, adamların her birinin üç halini müstakil olarak tek tek ezbere almamız, kaydetmemiz gerekiyor. Ama irregular grubumuz yani kuralsızlar grubuna dair çalışmalarımız bir sonraki dersimizin konusu. Biz şimdi bu videoda regular yani kurala uyanlar grubu üzerine çalışmalar yapacağız. Yani verb bir en yalın haldeki verb birin kuyruğuna ed ekleyerek verb iki elde ettiklerimiz hakkında konuşuyoruz. Regular yani kurala uyan verb iki action verb'ler ile ilgili uygulamalar şu biçimde. Evet, sonuna kuyruğuna yani ed takısı ekleyerek olumlu halini elde ediyoruz. Yani verb'ün verb iki versiyonunu elde ediyoruz. Tamam. Ama neyden yardım alarak olumsuz hale getiriyoruz? Artık don't ya da doesn't yok hayatımızda. Didn't diye yeni bir adam girdi hayatımıza. Didn't'tan yardım alarak artık geçmiş zamanda olumsuz yapabiliyoruz. Ya da neyden yardım alarak soru haline döndürüyoruz? Do ya da does tabii ki yok artık. Did diye yeni bir adam var yardım aldığımız. Did diye başlayarak lafımıza soru elde edebiliyoruz geçmiş zamanda. Ancak hemen o iki kuraldan ilkini hatırlatıyorum. Dedik ya, geçmiş zaman uygulamasını her cümlemizin içinde sadece bir kere yapmak, kazara iki kere geçmiş zaman uygulamamak durumundayız.
Evet, work'ü worked yaptık, problem yok. Ama didn't'tan yardım alıp olumsuz yaptığımız zaman kazara didn't worked dersek iki kere geçmiş zaman uygulamış oluruz. O yüzden didn't deyince artık work biçiminde en sade, en yalın hali olan verb bir biçimine geri döndürüyoruz. Ya da did you worked diyerek iki kere past yine uygulamayıp yine work verb'ümüzü yalın haline döndürüp did you work biçiminde soru elde etmek durumundayız. Gelin burada total olarak olumlu, olumsuz ya da soru versiyon geçmiş zaman uygulamalarının çekimlerine şöyle bir hepsi bir arada bakalım ve iyicene berraklaşalım. Olumlu konuşurken neydi? Sonuna ed ekliyorduk. Aynı work e, örneğimiz üzerinden ilerleyelim ve hemen çekimimize bakalım. I worked, you worked, he worked, she worked, it worked. We worked, you worked, they worked. Olumsuz nasıldı? Didn't'tan yardım alıyorduk ama artık verb'ümüzü verb bir yapıyorduk. Yani olumsuzun çekimine hemen bakalım. I didn't work, you didn't work, he didn't work, she didn't work, it didn't work. We didn't work, you didn't work, they didn't work. Soruları ise nasıl elde ediyorduk? Did diye başlayarak did'den yardım alarak sorularımızı elde ediyorduk. Ve de tabii ki verb'ümüzü verb bir haline döndürüyorduk. Hemen bakalım soru versiyonunun çekimine. Did I work? Did you work? Did he work? Did she work? Did it work? Did we work? Did you work? Did they work? Gayet kolay değil mi arkadaşlar? Hiçbir şahısa göre hiçbir değişiklik yok. İster olumlu konuşalım, ister olumsuz, ister soru biçiminde. Tüm şahıslarda neyse o, herkeste aynı şekilde kullanılıyor kalıplarımız, verblerimiz. Peki geçmiş zamana dair zaman ifadeleri zaten üzerine konuştuğumuz bir konuydu bu. Was ve were üzerine çalışmalar yaparken. Sonuçta aynı zaman, aynı geçmiş zaman söz konusu. Dolayısıyla zaman ifadelerimizle ilgili de yeni bir şey yok. Ya yesterday diyoruz ya da günün zaman dilimlerine dair konuşuyorsak yesterday kelimesiyle birleştirerek yesterday morning, yesterday afternoon ya da yesterday evening biçiminde kullanıyoruz. Bir de last kelimesiyle kullandığımız bir kalıbımız var. Last week, last month, last year gibi.
Ya da ago kelimesiyle kullanılan bir diğer kalıbımız var. Ama burada ago kelimesinin önüne bir süreç ifade ediyoruz. Two weeks ago, ten minutes ago gibi. Ama bütün bunların hepsinden öte herhangi bir şekilde bir geçmiş tarih ifade ederek de bir zaman ifadesi cümlemizin içine koyma şansımız her zaman var. Mesela in nineteen ninety-five diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda non-action grubun verb iki halleri olan was ve were üzerine çalışmıştık. Bu videoda da action verb grubunun verb iki halleri ve tüm uygulamalarına dair kural ve kaideleri üzerine çalıştık, öğrendik ve bunları uygulayabilir hale geldik. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi gelin buradaki alıştırmalar üzerine uygulayarak ne kadar iyi olduğumuzu ve artık bu konuda ne kadar başarılı olduğumuzu kendi kendimize de görelim, tespit edelim. Burada bize verilen altı tane alıştırma üzerinde geniş zaman biçiminde verilen ifadeleri bizden istenilen geçmiş zamana döndürmemiz. Bunu yaparken verb'ümüzü verb iki versiyonuna döndürmek ama bir diğer taraftan da zaman ifadesini de bir geçmiş zaman ifadesi haline döndürmek bizden isteniliyor. Bir numara ile başlayalım. He works from home every Friday. He works. İster work ister works olsun. Does not kuralı falan artık bizi ilgilendirmiyor. Neden? Çünkü worked ve bütün şahıslar için worked. I worked, he worked, she worked. Dolayısıyla he worked. Peki every Friday zaman ifadesi ne olacak? Hala every Friday biçiminde kalması tabii ki güzel değil. Ne yapmamız lazım? Last Friday. Yani diyeceğiz ki he worked from home last Friday. Geldik iki numara. They play football in the afternoon. They play. İster they, ister she yine önemli değil bizim için çünkü ed ekleyeceğiz ve verb iki elde edeceğiz. Yani played. Okay. Peki in the afternoon o kısmı ne yapacağız? Afternoon o günün farklı zaman dilimlerini ifade eden kelimelerimizden biri değil mi afternoon? Dolayısıyla last afternoon değil, yesterday afternoon dememiz gerekiyor. Yani they played football yesterday afternoon.
Geldik üç numaraya. I don't watch T V at night. Ha bakın, I don't, olumsuz. üç ve dört numaralarda olumsuz cümleler var. E neyden yardım alacağız biz? Don't, doesn't artık gitti. Didn't geldi. Yani ister I ister she didn't watch diyeceğiz. Peki at night ne olacak? Night yesterday ile birleşmiyor. Demek ki last night dememiz lazım. Yani bu cümlenin geçmiş zaman versiyonu I didn't watch T V last night. Ve dört numara. She doesn't cook every day. Doesn't gitti, didn't geldi. Didn't cook. İster I, ister she fark etmiyor. Peki every day ne olacak? Yesterday. Ve diyeceğiz ki she didn't cook yesterday. Geldik beş numaraya. beş ve altı numaralarda ise sorularımız var. Do you? Ha, do ya da does gitti. Nasıl başlayacağız geçmiş zamanda soruya? Did you? Peki en sondaki every weekend ifadesi ne olacak? Last weekend. Yani bu sorunun geçmiş zaman versiyonu ne şekilde olacak? Did you wash your car last weekend? Geldik son altı numaraya. Does he listen to music in the evening? Does he? E, does gitti tabii ki, ne geldi? Did. Did he diyerek başlayacağız. Peki in the evening? Last evening diyemiyoruz çünkü evening o zaman dilimlerini ifade eden kelimelerden biri. Yani yesterday ile birleşmeli. Yesterday evening diyeceğiz. Yani bu soruyu geçmiş zaman yapınca ne çıkıyor ortaya? Did he listen to music yesterday evening? Evet arkadaşlar, action verb grubunun verb iki versiyonlarıyla yani geçmiş zaman biçimleriyle ilgili de tüm kural ve kaideleri konuştuk, öğrendik ve uyguladık. Bir önceki dersimizde was ve were kısmını halletmiştik. Bu dersimizde de action verb'lerin verb iki hallerini hallettik. Dolayısıyla geçmiş zamana dair artık bir sonraki videoda sadece kurala uymayan o yüz seksen iki yüz tane adamın uygulamalarına dair, daha doğrusu üç hallerine dair çalışmak kaldı sadece geriye. Evet, farkındasınız, gün be gün baya baya İngilizce konuşuyoruz biz, değil mi? Hiçbir yere ayrılmayacağınızdan eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.